Sevgili kardeşlerim merhabalar. Uzunca sayılacak bir seçim dönemi geçiriyoruz. Artık son günündeyiz. Bugünden itibaren seçim konuşamayacağız. Haliyle 31 Mart'ı birkaç cümle söyleyerek beklemek istedim. Yaşadığımız süreçleri görüyorsunuz. Bir tarafta nezaketli, kültürlü, seviyeli adaylar Zekai Sanal ve Hilmi Güler. Diğer tarafta çirkefliğin nirvanasına ulaşmış, yalanın, dolanın, üçkağıtın, kumpasın dibine vurmuş başka bir aday. İsmini bile söylemeye artık zul ediyorum. Kendime zul görüyorum ismini bile söylemeyi. Çünkü lanet ettiğimiz bir isim. Yani 10 yıl önce de öyleydi, şimdi de öyle. Biz düzeldi zannediyorduk ama yaptığı her şeyin tiyatro olduğunu ne zaman öğrendik? Sürecin içinde öğrendik. Bu kadar çirkef, bu kadar alçalabildiğini, bu kadar küçülebildiğini ne zaman öğrendik? Daha yeni, daha tam zirvesini ne zaman görebildik? Daha dün ve önceki gün görebildik. Aslında hep belliydi. Hilmi Güler'e söylediklerinden, attığı iftiralardan, söylediği yalanlardan, seçim boyunca sürdürdüğü kampanyanın hiç mesnetsiz, temelsiz, dayanaksız olması, yalan, dolan ve iftira, çamur siyasetine dayanmasından belliydi ama bu kadar çirkefleşeceğini hiçbirimiz herhalde hesap edememiştik. Çünkü artık kaybettiğini görünce neye sarılacağını, nereye saldıracağını bilemeyen bir yapıyla karşı karşıya kaldık. 2,5 ay önce yazılmış bir mesajı daha yeni yazılmış gibi okuyacak kadar alçalan, okuduğu mesajın yazılan mesajla hiç alakası olmadığını bile bile göre göre milleti provoke etmek için, yani alanı provoke etmek için, doğru kelimeyi bulmakta zorlandım, yalan dolanla o mesajı şekillendiren, uyduran ve sonrasında da utanmadan mağdur edebiyatı yapabilmek için, mağduriyete yatabilmek için yaptığı alçaklığı daha da zirveye çıkartan, biliyorsunuz FETÖ'nün ayakları var, ulusal basında FETÖ'nün ayakları var, FETÖ'cü gazeteciler var. Onlara paslayan, bunu ulusalda haber yaptırıp güya ben mağdur ediliyorum, devlet göreve, millet göreve şantaj yapıyorlar bana diye bundan bile nemalanmaya çalışan son çırpınışlarını yapan bir zavallıyı izliyoruz. Ciddi manada bir zavallının son çırpınışlarını izliyoruz. Bu gazeteci müsveddelerine mesajın doğrusunu, daha doğrusu mesajın doğrusu bende yok. Ben silmesem zaten rezil edecektim mesajın aslını. Yani ben sildiğim için bunlar da böyle bir abide var. Abide aslında atmadı sağ olsun. İyi kumpaslamışlar, iyi tezgahlamışlar olayı. Aslında atmadılar ki rezil edecektim, ortaya koyacaktım mesajı. Sadece beyefendinin kendisinde var o mesaj. Ama ben gazetecilere dedim ki bak bu mesajın aslı böyleydi. Hatta verdiğim cevabı, hatta işin nereden geldiğini anlatmama rağmen soysuz dün akşam çıkıp gazete, televizyonda, programda bunu yine aynı şekilde dillendirdi. Ben Hilmi Güler'in itiyim muhabbeti falan var ya. Bunu aynı şekilde dillendirdi. Aslında bunu söyleyenlerdir it gibi kuyruğu sıkışıp da ciyaklayanlar. Aslında it görmek isteyenler kimler? Aynaya bakacaklar. Bunu söyleyenlerdir asıl itler. Bunu dillendirenlerdir asıl itler.
O bilir kendini, onlar bilir kendini. İt gibi kuyruğu sıkışınca nasıl oluyorlar? Böyle ciyak ciyak ciyakladılar, bağırmaya başladılar. Niye? Çünkü yolsuzlukları, hırsızlıkları, rantları ne varsa ortaya koyduk. İşbirlikleri, işbirlikçileri, terbiyesizlikleri, ne varsa edepsizlikleri ortaya koyduk. O yüzden kuyruk acıları var. O yüzden ne yapıyorlar? Kuduz itler gibi saldırıyorlar. Her tarafa kuduz itler gibi ne yapıyorlar? Saldırıyorlar. Ama biz bunu nereden biliyoruz sevgili kardeşlerim? Biz bunu FETÖ'den biliyoruz. Mesaj kumpası, video kumpası, işte bu şarlatanlıklar, çıkıp da işte ortalığı velvele vermeye çalışıp ben mağdurum ayakları yapmalar kimden geliyor? Nereden geliyor? FETÖ'nün tam göbeğinden geliyor. Kumpas deyince, video kumpas deyince akla kim geliyor? Başka kim geliyor? Gelmiyor değil mi? Kimmiş demek ki bunlar, neymiş? Bu konuşanlar neymiş? Bize iftira atanlar, mesaj yoluyla, video yoluyla iftira atanlar kimmiş? FETÖ'nün beslemeleri, piçleriymiş demek ki. Değil mi? Bunu yapanlar, bize böyle yani kumpas kuranlar, kumpas kurmaya çalışanlar, olmayan şeyi varmış gibi gösterip de memleketi, milleti galeyana getirmeye çalışıp oy devşirmeye çalışanlar kimmiş? Bunlar düzgün adamlar değilmiş demek. Değil mi? Bunlar kimmiş? Bunlar FETÖ'nün uşakları, beslemeleriymiş. Alınan üstüne alınsın. Yani biz ortaya koyuyoruz lafı, alınan üstüne alınsın. Bugün size haberde tabii ki bir sürü done vereceğim, bir sürü malzeme vereceğim, bir sürü konu vereceğim. Siz değerlendirmeyi kendiniz yapacaksınız. Çirkefliğini, çirkinliğini, ne kadar acizlendiğini, ne kadar küçülebildiğini, ne kadar aşağılanabildiğini, yani bir insan ne kadar küçülüp aşağılandığını, alçaklaştığını nerede gördünüz? Son 2-3 günde gördünüz. Kaybedince neler yaptığını, neler yapmak için uğraştığını, nelere tenezzül ettiğini, yalana, dolana, iftiraya nasıl sarıldığını son 2 günde gördünüz. Herkesin gerçek yüzünü son 2 günde gördünüz. Bu kardeşiniz işte o yüzden bu yapının şimdiye kadar hep karşısındaydı. Niye? Bu memleketi parselleyeceklerdi. Ortakları da nasıl oldu görüyorsunuz değil mi? Anketleri görünce hemen ne yaptılar? 2 gün kala kapının önüne koydular adamı. İşbirlikçileri ne yaptı? 2 gün kala kapının önüne koydular. Şimdi neymiş? Bu memleketin kurtulması gereken bir yapı var. Omurgasızlar yapısı var. Ahlaksızlar yapısı var. Sırtlanlar yapısı var. Kendine aslan diyen sırtlanlar yapısı var. Fareler var ya, lağım fareleri. Lağım fareleri bile bunlardan daha asiller. Daha doğrular, daha düzgünler, daha durgunlar. En azından hallerini biliyorlar. Bunlar lağım faresi bile olmadan ne oldular? Aslan oldular. Aslan kesildiler. Allah muhafaza. Demek ki memleket için işin başına gelmek için ne yapmazlar?
Neyi kendilerine hak görmezler ya da ne kadar ileri gitmezler siz düşünün. Şunları yapabilecek kadar külçülen adam, alçalan adam ne yapmaz bir düşünün. Değil mi? Şu kadar ileri gidip bunu parayla servis ettirip haber yaptıracak kadar yalan olan bir şeyi, olmayan bir şeyi parayla karşı tarafa haber yaptıracak kadar alçalan bir adam, aşağılık olan adamlar neler yapmazlar varın siz düşünün. O yüzden sağduyunuzu, vicdanınızı önünüze aldığınız, bu memleketin evlatlarını bu memleketin adileriyle, karaktersizleriyle karşılaştırıp yem ettirmediğiniz bir seçim olsun. Bu memleketin gerçek evlatlarını harcatmadığınız bir seçim olsun. Dolayısıyla inşallah pazar akşamı yayında, 31 Mart akşamı yayında hep beraber bu işin sağ salim verilen kararının memleket için gelecekteki başarılarını kutluyor olacağız. Size çok teşekkür ediyorum. Bize kulak verdiğiniz için, bizi dinlediğiniz için, önem verdiğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Seçimde lütfen vicdanınızın sesini dinleyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.